Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. Yılı kutlama etkinlikleri kapsamında Şanlıurfa'da Herboloji Kongresi düzenlendi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. Yılı özel etkinliklerle coşkuyla kutlanmaya devam ediyor.
Sahipliğinde ve Herboloji Derneği'nin katkılarıyla bu kongre gerçekleştiriliyor. Verimli ve güzel sonuçlar çıkmasına, hayırlı bir gelişmeye sebep
Bu kapsamda Şanlıurfa GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde Herboloji Kongresi düzenlendi.
Temennisinde bulunuyorum. Gerçekten ben de burada 2 ay gibi kısa bir süredir görev yapmaktayım. Türkiye'nin çok özel bir ilinde bulunuyorsunuz. Misafirlerimize seslenecek olursak.
Şanlıurfa'nın herboloji alanındaki bilimsel gelişmeleri ve zengin bitki çeşitliliğini vurgulamak amacıyla düzenlenen kongreye Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Kongre Başkanı Profesör Doktor Doğan Işık, GAPTAEM Enstitü Müdürü İbrahim Halil Çetiner ve Şanlıurfa İl Tarım Orman Müdürü Mehmet Aksoy katıldı.
Başlangıç noktasına atıf yapan arkeolojik keşifleriyle de dikkatleri çeken Şanlıurfa'nın gezilip görülmesi anlamında bir fırsat oluşturacağını düşünüyorum.
3 gün sürecek etkinliklerde bitkilerin geleneksel tıp, doğal ürünler, bahçecilik ve çevre koruma gibi alanlardaki önemi vurgulanarak Türkiye'nin doğal kaynaklarının korunmasına ve değerlendirilmesine dikkat çekilecek.
Genç çocuktum. Ya bu bindiği dal kesilir mi ya? İnsan niye bindiği dalı kesiyor? Çok da aklım ermedi Nasrettin Hocam bindiği dalı kesmesine. Şimdi belediye başkanı olduktan sonra baktım ki herkes bindiğimiz dalı kesiyor. Biraz önce bahsedildi, dekanım da bahsetti. Ve her işin sonucu da bakıyorum nihayet bize dönüyor, bize dokunuyor. Biraz önce de bahsedildi sanıyorum. Mesela çokça nitrat kullanılması topraklarımızda. Şimdi bizim ŞUSKİ müdürümüz geldi, başkanım dedi, Akçakale tarafında 250 tane kuyumuzun suyu içilmiyor dedi.